Değerli konuklarımız şimdi konuşmalarını yapmak üzere Tarım ve Orman Bakanlığı Büyükbaş Küçükbaş Hayvancılık Daire Başkanı Doktor Sayın Ender Burçak'ı kürsüye davet ediyorum.
Sayın Valim, Sayın Rektörlerim, sektörümüzün değerli temsilcileri, kıymetli yetiştiricilerimiz, değerli katılımcılar. Sizleri şahsım ve bakanlığım adın, adına sevgiyle ve saygıyla selamlıyorum. Pandemi sürecinin halen devam ettiği bir dönemde ülkemiz hayvancılığına olumlu katkıları olacak böyle bir çalıştayın düzenlenmesinde başta e, Burdur Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi Rektörümüz ve Hacettepe olmak üzere Hacettepe ve Kırklareli Üniversitesi rektörlerimiz ile e, bu çalıştayın organizasyonunda emeğe geçen organizasyon komitesine şükranlarımı sunarım. Değerli katılımcılar, sizlerin de bildiği üzere milletimizin tarih boyunca sürdürdüğü köklü meşguliyetlerden birisidir hayvancılık. Milletimizin hafızalarında ve hatıralarında derin izler bırakan, kültürümüzü iç içe geçmiş bir faaliyet olarak benimsediğimiz hayvancılık, biliyoruz ki sağlıklı toplumun, güvenilir gıdanın ve güçlü ekonominin bugünkü ve bundan sonraki en temel dinamiği olacaktır. Covid on dokuz pandemisi sürecinde küresel anlamda sektörde yaşanan, gıda tedarikinde sektörde yaşanan kısıtlar dikkate al-, alındığında çok şükür ki ülkemize böyle bir sıkıntı yaşanmamıştır. Ülkemiz vatandaşlarının yeterli ve güvenilir gıdaya ulaşması noktasında bakanlık olarak hayvancılıktaki politikamızı sürdürülebilir üretim hedefine uygun olarak belirlemekteyiz. Bakanlığımızca sektöre verilen destekler ve hibeler, uygulanan bu politikalar ve projeler sayesinde ülkemiz hayvancılığında son on sekiz yılda önemli gelişmeler olmuştur. Büyükbaş hayvan sayısında yüzde seksen, küçükbaş hayvan sayısında yüzde elli bir, süt üretiminde yüzde yüz yetmiş üçlük bir artış sağlanmıştır. Son üç yıla fokuslanacak olursak, büyükbaş hayvan varlığımız yüzde on üç artışla on sekiz nokta üç milyon başa yükselerek Cumhuriyet tarihinin en yüksek rakamına, küçükbaş hayvan varlığımızda aynı şekilde yüzde yirmi dokuz oranında artarak yüzde yirmi dokuz artışla elli yedi nokta üç milyon başa ulaşarak son otuz yılın en yüksek seviyesine ulaşmıştır. Mevcut veriler ile büyükbaş hayvan varlığında Avrupa'da ikinci sırada, küçükbaş hayvan varlığında birinci sıradayız. Üretimdeki bu gelişmelerin ihracata olumlu yansımaları olmuş, canlı hayvan ve hayvansal ürün dış ticaretinde iki bin on dokuzda beş yüz seksen beş milyon dolar olan dış ticaret fazlası iki bin yirmi yılında yedi yüz yirmi yedi milyon dolara, iki bin yirmi bir yılının ilk sekiz ayında iki bin yirmi yılının tamamını geride bırakarak sekiz yüz seksen yedi milyon dolara ulaşmıştır. Değerli katılımcılar, kıymetli sektör temsilcileri, son yıllar Tarım ve Orman Bakanlığı olarak hayvancılık sektöründe dijital teknolojilerin kullanımının yaygınlaştığı önemli bir dönem olmuştur.
Bunlardan birisi sözleşmeli, sözleşmeli üretimin ilk basamağı dijital tarım pazarı yani D İ T A P'tır. Söz konusu sistemin hayata geçirilmesiyle bakanlıkça belirlenen hayvansal ürünler ve besilik hayvanlarını D İ T A P sistemi üzerinden satın alan ve belirlenen koşullara göre kesimini gerçekleştiren yetiştiricilerimiz iki bin yirmi yılından itibaren destek kapsamında alınarak elektronik ticaretin kullanımının arttırılması amaçlanmıştır. Yine ülkemizde hayvan sağlığı alanında kullanılan veteriner tıbbi ürünler ve bu ürünlerin üretiminde bileşimine giren etkin ve yardımcı maddelerin temini ve ithalatından son kullanımına kadar kayıt altına alınmasını sağlayan ve böylelikle hayvan sağlığı alanında reçeteye tabi veteriner ilaçlarında izlenebilirliği sağlayarak hayvan hastalık ve zararlarıyla etkin bir mücadele gerçekleştirilmesi suretiyle gıda güvenliğini temin eden veteriner hekim e-reçete ve ilaç takip sistemi hayata geçirilmiştir. Yine yüksek vasıflı büyükbaş ve küçükbaş hayvan ırklarının yaygınlaştırılması ve geliştirilmesi için e-ıslah, soybis sistemleri ile hayvanların kayıt altına alınmaları ve hayvan hareketlerinin kontrolü amacıyla kullanılan Hayvis, süt üretimine ilişkin bakanlık süt kayıt sistemi, et üretimine ilişkin et kayıt sistemi, arıcılık kayıt sistemi ve kanatlı kayıt sistemi hayvancılık sektöründe dijital teknolojilerin kullanımına örnekler teşkil etmektedir. Bildiğiniz üzere geçen hafta Cuma günü Karaman ilinde Tarım ve Orman Bakanı Sayın Doktor Bekir Pakdemirli'nin teşrifleriyle ve kendisinin fikir babası olduğu ve lansmanı gerçekleştirilen elektronik hayvan takip sisteminin yaygınlaşması ile ülke hayvancılığına çok büyük katkı sağlayacak yerli ve milli bir yenilik ve çözüm odaklı teknolojilerin kullanımı bir fikir olmaktan çıkmış ve projeye dönüşmüştür. Bakanlığımızın ilgili birimlerince e, sahada yapılan analizlerde elde edilen veriler ışığında bu sistemin uygulanmaya başlanmasından itibaren hayvancılık işletmede süt veriminde yüzde yirmi beş artış, buzağı veriminde yüzde yirmi artış ve sağlık giderlerinde yüzde on beş azalış tespit edilmiştir. Sistemle hayvanların korunmaları, konumları, yem yeme ve geviş getirme gibi beslenme durumları, aşılama kayıtları, koordinasyon bilgisiyle hareket ve sevk durumları, kızgınlık ön uyarı bilgilendirmesi, kulak içi sıcaklığı gibi verilerin anlık olarak merkezi programa aktarılması sağlanarak ülkesel boyutta tam bir çiftlik yönetim sisteminin geçişinin önü açılacaktır. Değerli katılımcılar, bugün burada toplanmamıza vesile olan çalıştayın hayvancılık sektöründe dijital teknolojilerin kamu özel sektör işbirliğinde yaygınlaştırılması ve multidisipliner bir bakış açısıyla yönetilmesine vesile olması temennisiyle sözlerime son verir, saygılar sunarım.
Konuşmalarından dolayı Doktor Sayın Ender Burçak'a teşekkür ediyoruz.